Cebimizdeki parayla var ya, ancak bir atlet bir fanil alırız o kadar. Dua et de bu dükkan inşallah taksit maksit yapıyordur ha.
Ya merak etme be Cengiz. Garip koğuşun yuvasını Allah yapar be oğlum.
Her ya. Ulan evlenirsem seni hayatta satmam ha.
Ha.
Evlenirsem kulübene doğalgaz çektireceğim. Ondan sonra yengene tencere tencere yemek yaptırıp seni patlatıncaya kadar doyuracağım kardeşim.
Oy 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 oy. Cengiz be. Hayali bile güzel bunun be. Ben kendimi kurtaramadım. Sen kendini kurtar arkadaş. Bir yurt yuva sahibi ol be. Be.
İnşallah. Allah gör beni be. Bak gül yüzüme. Hani bir evlenirsem var ya sana 2 rekat namaz kılacağım ha. Söz.
Ya işin içinde suyla abdest olmasa ben de kılarım ama su beni bozuyor be Cengiz.
Terennüm yaparsın, toprakta mı yok?
Ha, tamam mı? Ha.
Aa, ne oluyoruz lan? Lan!
Kesin, kesin kötü bir şey oluyoruzdur. Ellerini kaldır, vurulmayalım Cengiz.
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Efendim mağazamızın birinci müşterisi olarak içeri girdiniz. Sizleri tepeden tırnağa, istediğiniz her türlü kıyafetle bedava donatacağız efendim.
Biz de zaten kazandık diye seviniyorduk. Çak kirli, çak!
<laughs> Ben sana kazanacağız demedim mi Cengiz?
Şöyle alayım efendim sizi. Şöyle alayım. Buyurun.
<laughs> Paçayı nasıl düzelttik ama? <laughs> Ulan kirli, bizde bu talih varken var ya, biz yarına kalmaz düğünü de yaparız.
Süper be.
Hem de böyle zımbada zımbada davullu zurnalı be.
<laughs> Oğlum bendeki bu ayak ayak bastığı yere bereket getirdi be.
Ha?
Ben senin gibi düz taban değilim ki.
Hadi be. Ha.
Başka ne lazımdı canım sana?
Ha.
<laughs> Dile benden ne dilersen be. Bak her zaman böyle bulamazsın beni ha.
Abartma, dalga geçme.
He.
Bir de şu yüzük işini halledersek aha kuyumcu. Bana bak, alamasak da en azından bir modellere bakarız be.
Ha.
Ha?
Ha.
Yarın alırız, öbürsü gün alırız.
Ha.
Kaçmıyor ya. Gel bak şuradaki yüzükler nasıl bak. Şu nasıl?
Ulan ben de bu ayak varken. Ay, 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 ay. Tutma Cengiz. Parmak izi kalır, tutma.
Allah razı olsun sizden. Tüm sermayemi bu soyguncuya kaptırmaktan kurtardınız beni. Aslanlarım benim. Dileyin benden ne dilersiniz?
Oy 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 oy.
<laughs>
<laughs>